Selamun aleyküm arkadaşlar. Dedik bir yavrulardan birini uçuralım gene öyle. Kuş daha yeni kalktı. Yalandan işte bir şeyler yapmaya başladı. Bakalım. İnişine kadar çekeceğiz artık. Ayağımı gıdıklıyor ya. Ulan susamaya bak ya. Ya sen nasıl bir kuşsun, ayağımı gıdıklıyorsun ya. Kuş yaklaşık arkadaşlar, biliyorsunuz İstanbul'da havalar kötüydü. Daha yeni bugün güzel bir hava var. Rüzgarsız yani. Rüzgar olsa bile benim burada yani çok az bir rüzgar var gene. Ama bu rüzgar benim için çok çok iyi yani. Böyle kuşları bir çıkartalım. Kuşları bir yavaş yavaş uçuralım sırayla. Dumanlıyı uçurduk. Yavru dumanlımızı. Aferin aferin. Yavaş yavaş. Kanat bekleyen mavimiz. Kanat bekleyen dumanlımız. Ondan sonra kanadını dizen susamimiz uçurmaya başladık. Şu anda kaç tane? 3 tane kanat bekleyen yok. 4 tane kanat bekleyen kuş var arkadaşlar. Biraz takla arasını açarsa bir şeyler olacak gibi. Ya yavru kuş arkadaşlar, 8. fekli. Bu kuş 8 fekli. Şu anda kanadına baktım uçurmadan evvel. Kalkışını da çekmem lazım esasında ama çekmedim. Kalkışı vallahi nereden baksan 10 taklalı kalktı kuşumuz. Aferin aferin, yavaş yavaş. Bak şu anda güzel bu. Ses de var, iyi. Bu da işte Dumanlı'nın amca çocuğu bu. Benim uçurduğum var ya bir tane salak dumanlı. Bu amca çocuğu. Sinekli sabunilere dayanıyor arkadaşlar. Ama anneler farklı, babalar aynı. Bu kuşların babaları aynı. Ama dediğim gibi anneler farklı. Anne bunun kalktı bak bir tane. Kuş göster.
Ya millet bırak kaçakçı olduğu için benim kimseyle kuşum iş, yabancıyla falan işim yok arkadaşlar. Kimsenin kuşuyla da işim yok. Ama millet nedense bizim kuşlarla uğraşıyorlar. Aferin aferin, bak güzel, fena değil. Fena değil arkadaşlar. Bu kuş bir şeyler yapacak. Hem takla arası güzel, ritmi güzel. Sesi iyi yani. Dediğim gibi ama kuş ya. Yani bir gün bakarsınız çok kötü olur. Bakarsınız bir gün daha iyi olur. Dediğim gibi kuş yavru şu anda kanat 8. fekte. 8 kanat fekinde arkadaşlar kuşumuz. Yani kuş her şey olur ya. Değiştiriyor kuş kendini arkadaşlar. Kim ne derse. Yavru yumurta görmeden kuşlarınızı çıkartmayın. Yani siz siz olun. Yavru yumurta görsün kuşunuz. Hem de iki kere yavru yumurta görsün. Öyle bir kere de olmuyor. Bildiğiniz kuşsa, güvendiğiniz kuşsa arkadaşlar öyle sabırlı olun. Bu oyun kuşunda sabır önemli. Allah sabırlı olun. Bu da kendi kendine kalkan kuşlardan biri. Son kanat fekinde. Bu da kanat bekleyenlerden birisi. Ben onu çekmeyeceğim. Ben yavruyu çekeceğim arkadaşlar. Yavrumuz aferin aferin. Ses de iyi. Taklasını vurduğun zaman tak diye bir ses çıkartıyor. Benim hoşuma gidiyor böyle. Hırıltı mırıltı yok hiç. Zaten bu kuşu getirdiğim gün bu kuş bana İsmail Aydın'dan hediyedir arkadaşlar. Yani bilen bilir İsmail Aydın'ı. Takip edin. Mezat yapar. Bu kuş bana ondan hediyedir. Allah razı olsun kendisinden. Aferin aferin. Yavru da 8 fekte. Daha kuş kendini değiştirecek. Aç yani takla arasını açması lazım. Kümesin üstüne, kümesin üstüne, kümesin üstüne, kümesin üstüne. Bak buraya indi bu sefer. Bak nasıl yorulmuş bakın hayvan. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Görüyorsunuz. 5 dakika 29 saniye uçtu kuşumuz. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir de kuşun görün tüyü de olduğunu görün. Kafa tüyü nasıl bak. Kafa resmen şey gibi olmuş. Bu neydi lan? Akbabalar gibi olmuş. Allah'a emanet olun arkadaşlar.